Merhaba canlarım, kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür çok iyiyiz. Canlarım, biliyorsunuz uzun zamandır video atamıyorum. Çünkü kıştır. Köye de gidemedik, gelemedik. Çok kar var bizim köyde çünkü. Bugün ne yapıyorum canlarım? Bugün tohumlarımı ekiyorum. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Evet canlarım, biliyorsunuz her yıl bardaklara ekip kasalara koyuyordum tohumlarımı. Bu yıl çok fazla ekmeyeceğim. O yüzden evdeki saksılarımdan birkaç tane, biraz da böyle yoğurt kutuları böyle ayarlamıştım. Yoğurt kutularına ekeceğim. Biliyorsunuz yoğurt kutularında da çok güzel oluyor. Hem de geri dönüşümü değerlendirmiş oluyoruz. Az ekeceğim bu yıl çünkü çok bahçe. Yani yaparım da az yapacağım diyorum ama yine ben kendim tutamam, herhalde çok yaparım. Ama tohum az ekeceğim. Biliyorsunuz ben her yıl sebzelerimin tohumlarını ayırıyorum ve kendim ekiyorum. Kendi tohumumu kendim üretiyorum. Biraz daha ata tohumlarım var tabii. Her yıl ektiklerim. Onları ekeceğim bugün. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Evet canlarım, çok konuştum herhalde. <laughs> Biraz heyecanlıyım uzun zamandır video atamadığım için. Evet arkadaşlar, ben ektim böyle domateslerimi. Bu şuna şöyle göstereyim. Domates ektim tabii. Önce video çekmeyecektim. Sonradan vazgeçtim, dedim çekeyim en azından arkadaşlarımızla paylaşayım. Buraya da bir tane biber ektim. Bu da bir arkadaşımız göndermiş sağ olsun buradan. Bulgaristan'dan herhalde. Evet, biber. Buradan da çok teşekkür ediyorum ona. Şu da çeni domatesi, şöyle az bir şey ekmişim canlarım. Bu yıl az az ekeceğim. Tabii ben az az ekeceğim ama köyde ablam olduğu için o da tohum eker. Ondan da biraz alırım.
Canım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ben başladım işlerime.
Evet. Ben de yardımcı olayım bakayım.
<laughs> Sen anlamıyorsun çünkü bahçe işlerinde çok.
Yazma işi bende. Aynen.
Ne yapıyorum? Ben zaten domates ektim. Büyük köy domatesi ektim. Çeni domates ektim. Bir de Bulgaristan'dan senin arkadaşının gönderdiği biberi ektim.
Evet, evet.
Buradan da tekrardan teşekkür ediyorum ona, sağ olsun. Geçen yılda bize fasulye ekmişti, göndermişti pardon.
Fasulye.
Fasulyeleri güzeldi ama. Şakasını da kızımla yapmıştık. Evet, kızım demiş ki ne? Kızım bana çok yardımcı oluyordu. Ama o şimdi burada olmadığı için tek yapıyorum.
Bundan sonra ben yardımcı olacağım canım.
İnşallah. Teşekkür ederim canım benim. Tabii ki siz büyük destekçimsiniz.
Evet.
Evet. Aman ben yine çenem düştü. Çok konuştum. En iyisi ben başlayayım tohumlarımı ekmeye. Bu da senin arkadaşının gönderdiği biber mi?
Evet, aynen. Bu da acı biber.
Tamam. Böyle acı biberimiz bir tane var. Onu bu saksıya ekelim, olur mu?
Evet.
Ben şimdi hepsini yerine yapacağım. Ona göre şey yapacağım. Köy domatesimizi ektik.
Şöyle şu süs biberden ekelim biraz. Bu da kendi bahçemizin biberi. Çok güzel biber, süs biberi. Acı güzel yani. Onu da ekeceğim ama nereye eksem diye düşünüyorum. Onu büyük saksıya ekelim, olur mu?
Olur olur canım.
Evet, bunu da şöyle ben önce ayırıyorum hep. Arkadaşlar bu arada üstüne hep yazmışım yani. Neyin ne olduğunu bilim diye. Ben kendi tohumlarımı derin dondurucuda saklıyorum bu arada arkadaşlar. Bu da kapri biberimiz. Bunu da buraya ekelim. Bu da yine senin arkadaşının gönderdiği bir biber herhalde.
Evet.
Evet. Bunu buraya ekelim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah bereketini koysun inşallah.
İnşallah canım.
Şöyle hemen ben çok uğraşmıyorum. Hemen böyle atıyorum. Oluyor zaten her şey. Benim elim biliyorsunuz bereketli. Çünkü sevgimi de kattığım için. Evet canlarım, ben böyle hiç uğraşmıyorum yani anlayacağınız. İnşallah bunun adını biliyor musun?
Bilmiyorum canım, herhalde acı bibere benziyor, evet.
Acı biber olabilir mi bu da? Arkadaşın da her yıl bize sağ olsun bir tohum gönderiyor ama ne olduğunu bilmiyoruz, ekiyoruz. Ata tohumlarıymış bunların da bu arada.
Evet.
O yüzden ekiyorum. Hani ata tohumlarını çok seviyorum biliyorsunuz canlarım. Evet, bunu böyle attım. Bakalım bizden ekmesi bereketi Allah'tan inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu yılda kazasız belasız inşallah güzel güzel ekeriz. Şimdi buraya da kapri mi dedik katalım.
Kapı kırmızı biber, evet.
Tamam tamam. Bakalım ben böyle ektiklerimi çünkü bakıyorum kafam karışmasın diye unutuyorum ya.
Şunu yazayım istersen. Karışmasın diye.
Ne yazacaksın ona?
Bulgaristan'dan gelen biber.
Tamam tamam aynen. Unutmayalım diye. Yaşlanıyoruz herhalde ya, unutuyoruz böyle. <laughs> Evet canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor biliyorsunuz. Her tarafta kar. Eşim bu aralarda bir köye gitti geldi. Baya kardı, ben gidemedim. Biraz işleri vardı orada. Biraz kar azalırsa ben de gitmeyi düşünüyorum. Bundan sonra bazı videolarımda eşimi de göreceksiniz. Evet canım, burası kapri. Yazdım canım.
Yazdım canım, kapatabilirsin.
Evet. Bunu da böyle yaptım. Şimdi bunları yaptıktan sonra üstüne toprak atacağım.
Evet.
Bu kapri, bu acı biber arkadaşının gönderdiği.
Evet.
Tamam mı canım? Bu da bizim kendi süs biberimiz değil mi?
Karışık süs biberimiz.
Onu buraya ekelim. Şöyle müsaade eder misin? Ben şöyle geçeyim. Geri dönüşümleri de bayağı işe yarıyor. Bunlar da çok güzel oluyor. Geçen yıl denedim.
Aynen.
Çok güzel oldu. Domates ekmiştim.
Evet canım.
Bu yıl da diyorum çok yapmayacağım ama vallahi ben kendim tutamam herhalde. Yine ekerim her tarafa. Seviyorum bahçeyi.
Böyle bol bol atıyorum. Zaten büyürse seyreltiriz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip bereketi Allah'tan diyoruz. Çıkmaya başladı mı ben çünkü hep seyreltiyorum. Geçen yıl hep bardaklara ektim. Plastik bardaklara biliyorsunuz arkadaşlar. Sonra da kasaya dizdim. Bu yıl böyle karar aldım ya. Arkadaşlar bu arada tohum zamanı aslında tam bu mevsimde yani. Şu an ekilir yani artık. Ne çok geçtir ne çok erkendir. Şubat'ın 15'inden sonra ekmeye başlanır. Aslında patlıcanla biber Şubat'ın 15'inden sonra ekilir. Domates biraz geç ekilir. Ama ben hepsini birlikte ektim. Siz biliyorsunuz ben öyle tek tek uğraşmıyorum. Ekince hepsini birden ekiyorum ve hepsi de çok güzel oluyor. Canlarım şimdi diyorsunuz Hatice Hanım çok çene yapıyorsun. Hiç önemsemiyorsun. Hayır, ben çok güzel ekiyorum ve sevgimi de katıyorum. Bunlar çok güzel coşacak. Hep birlikte de çıkınca sizinle paylaşacağım zaten. Hep birlikte göreceğiz yani anlayacağınız. Büyüyünce sizinle paylaşacağım. Her yıl yaptığım gibi bu yıl da yine sizinle paylaşacağım canlarım. Evet. Canlar biliyorum uzun zamandır video çekemiyorum. Biraz ara verdim. Kıştır diye çok da şey yapmak istemiyorum. Köye gidip gelemediğim için fazla video atamıyorum. İnşallah havalar ısınırsa köye gidersek yine bir video atarız. Evet, bu da tamam canım. Yeterli mi bu kadar ya? Yeterlidir.
Yeterli, çok bile oldu yani.
Çok bile bence de.
Hı hı.
Ne yaptık? Şimdi bu da senin arkadaşın gönderdiği biberi de şu küçük saksıya ekeceğim. Tamam mı canım? Takıyorsun değil mi?
Hı hı. Onları daha sonra koli bandıyla yapıştırırım ben.
Bu düşmüş. Buranın mı bu?
Hı hı. Oranın.
Evet, şimdi ben bir de bunu yapayım. Bu nasıl bir bibermiş bilmiyorum.
Balık süperi.
Bakacağız. Öyle mi?
Hı hı.
Balık.
Evet.
Böyle şeyle göndermiş ya arkadaşlar, görüyorsunuz böyle. Biberiyle göndermiş arkadaşı eşimin. Bakalım ne çıkacak artık. Çok, çok met ediyor. Bir bakalım. İnşallah acı değildir. Elim acı olursa yandım. Çok azmış. Keşke iki tane göndereydi ya.
Evet.
Arkadaşın da cimri çıkmış herhalde.
Neyse.
<laughs>
En azından tohum olarak şey yaparız.
Evet yani ya bunları neden böyle arkadaşlar önem veriyorum böyle gelen tohumlara? Çünkü onlar ata tohumu. Ben tohum arttırmaya bakıyorum. Çünkü ben ata tohumlarını çok seviyorum. Her yıl böyle güzel bir tohum, ata tohumu bulduğum zaman çoğaltmayla uğraştığım için az da olsa ekiyorum yani. Sonra bol bol ekeriz.
Evet canlarım, sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bazı arkadaşlarımız da tohum ekti. Onları da görüyorum ben. Evet. Çok azmış ya içinde, değil mi? Yeterli mi?
Yeterli canım, o çıkarsa bile 20-30 kökten fazla var.
Yok be o kadar.
Var var.
Şunu atayım ben. Elimi de yıkayayım.
Elini ilk etapta gözüne vurma.
Gözüme vurmam. Yani yeter ki isteyin arkadaşlar. Bakın biz mutfağımızda bile tohum ekiyoruz. Bakın biz halımızı topladık, masa örtümüzü topladık. Eski bir masa örtüsü serdik. Tohumlarımızı mutfağımızda ekiyoruz. Dışarıda kar yağıyor ama biz mutfağımızda tohumlarımızı ekiyoruz. Yani işte bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? İçinizden gelsin, sevin yani, severek yapın bir şeyleri. Biz çok seviyoruz bahçeyi. Bahçe işleriyle uğraşmayı. Eşim de öyle, ben de. Ama ben eşimden daha çok sevdiğimi eminim yani. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bunların üstüne toprak at. Şöyle ince ince, çok ince bir tabaka atacağım üstüne.
Evet.
Sonra mutfağımı silmem lazım ama. Evet, şöyle ince bir tabaka yapıyorum. Geri dönüşüm olursa biraz daha ekeriz sonra, olur mu?
Olur canım.
Biraz. Ya ben az ekeceğim. Her yer diyorum az ekeceğim ama kendimi tutamıyorum ya. Ya biraz fazla da olsa eşe dosta veririz fide ya. Sesin çıkmıyor canım benim.
Evet canım, bak izliyorum.
<laughs> Öğrenmeye mi çalışıyorsun?
Senden bir şeyler kapıyorum.
<laughs> Aslında arkadaşlar bu arada ben şehirde büyümüşüm, eşim köyde. Ama ben ondan daha çok biliyorum. Neden diyecekseniz çünkü çok araştırıyorum. Bu bahçe işlerini çok sevdiğim için çok araştırıyorum.
Artık yapa yapa kendini geliştirdin canım.
Evet. Son bir yıldır bayağı uğraşıyorum değil mi?
Evet, aynen aynen.
Son bir yıldır araştıra araştıra artık neyi, püf noktaları hepsini yavaş yavaş öğreniyorum yani. Tabii buradan hep böyle bahçe videoları atan arkadaşlarımızı da takip ediyorum. Onlardan da bir şeyler öğreniyorum. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Bize bilgiler veriyorlar yani.
Aynen, çok güzel oldu canım. Ha, bir anda hazır oldu.
Evet. Bunlar bir de ne yapacağım biliyor musun?
Domateslerimiz kaldı. Bunları da ekersek.
Ektim biraz da biraz daha ekeriz olmasa ya.
Evet.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bunlara poşet geçireceğim. Sera gibi.
Aynen. Sera gibi siyah olur.
<laughs> Ne yapayım ya? Havalar ısınınca hepsini açarım.
Aynen öyle.
Hiç sıkıntı olmaz. Böyle.
Oldu herhalde.
Oldu canım, eline sağlık. Güzel oluyor.
Böyle tohumlarla işim bitti. Daha sonra yine ekeceğim ama şu an işim bitti. Evet canlarım. Bu da geri dönüşüm. Böyle görüyorsunuz. Yıkadım güzelce, temizce. Çok temiz yıkadım, sakın aklınıza bir şey gelmesin. İçinde deterjan yok yani. <laughs> Bu şekil suluyorum. Bakın canlar, çok güzel. Hem de pratik oluyor. Hem de tohumlarım zarar görmüyor. Böyle az sulayınca güzel olacak. Evet arkadaşlar, ne yapıyorum? Böyle alıyorum küçükleri. Şöyle poşete katıyorum. Kendimce sera yöntemi yapıyorum. Çünkü balkona indireceğim canlarım. Bağlıyorum. Sonra hava ısınınca, fidelerim çıkmaya başlayınca bu şekil. Böyle canlarım. Arada bir açarım, sularım, tekrar bağlarım. Biraz büyüyünce de artık zaten havalar ısınır, üstünde açarız güzelce. Çok güzel oluyor. Şunu da böyle iki. Bir dakika, şunu da katayım. Ay çok güzel oldu. Bakın. Hediye paketi gibi. Böyle. Ama hava almayacak şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Hava almasın. Çünkü havalar bugünlerde soğuk. Böyle kendi buharında güzelce terleyecek. Arada bir ben sulayacağım. Bunlar çıkmaya başladığında sizinle yine paylaşacağım tabii ki. Evet canlar, pratik yöntem. Ne yapayım canım? Balkonda fide yetiştirirsen ancak bu kadar olur yani. Evet, bu arada zil çaldı sanırım. Kızım geldi. 2 numara tabii ki. Büyük kızım burada değil. Şuradan poşet almam lazım. Biliyorsunuz bende 2 kız var. Biri öğretmen, biri sağlıkçı. Öğretmen olan burada değil. En büyük yardımcım burada değil. 2 numara. <laughs> Şimdi duysa diyecek anne ya. Evet, bunlar çeri domates. Hediye paketlerim böyle hazır. Şu da büyük. Böyle. Bakın.
Büyükleri de bu şekilde yapıyorum. Bunları güzelce balkonda masam var. Balkonunda masamın üstüne indireceğim. Canlarım. Zaten balkonda çok soğuk değil ama yine de üstünü kapatayım yani. Allah'tan poşetleri sakladım da işime yarar diye. Çok güzel hediye paketi yaptım.
Değil mi?
<laughs>
Güzel olmuş canım, ellerine sağlık.
Ne yapayım ya, sera olmayınca işte böyle. Ya balkon sıcak da şu an kar yağıyor, yağmur yağıyor ya.
Evet.
Yani böyle yapmak daha mantıklı. En azından havalar ısınınca. Bir dakika, ben bunu ne yapacağım? Kaldırıp içine indireceğim. Evet canlarım, balkonunuzda yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor yani. Yeter ki isteyin. Ne yaparsanız yapın, sevgiyle yapın arkadaşlar. Yeter ki istekli olun.
Aynen öyle canım.
Değil mi? İstekli olunca güzel oluyor.
Tabii tabii, daha güzel olsun.
Evet bak. Nasıl? <laughs> Mantıklı değil mi?
Mantıklı, güzel.
Zaten o plastik masa var ya balkonda.
Evet, onun üstüne Tamam.
Onun üstüne indirelim. Olmasa yani yine bir poşet daha da üstüne atabiliriz. Gerek yok ama.
Evet.
Zaten poşetin içinde. Hatta ben buna bir poşet daha geçireceğim. Tamam canım. Şöyle. İyi ki bu poşetleri bak değerlendirdim.
Evet. Güneşi direkt alıyorlar en azından.
Evet. Canlarım. Bu poşetler sebze poşetleri biliyorsunuz. İşime yarar diye sakladım. Gerçekten de işime yaradı, yoğurt kutuları gibi. Geri dönüşümlü yapmak lazım arada bir. Evet. Böyle. Böyle gördüğün gibi. Şuna bir bakayım.
Güzel canım.
Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı, aynen aynen.
Bence Bülent Bey sen sanki kıskandığın gibi benim yöntemi görünce.
Yok canım, güzel oldu ya, eline sağlık.
<laughs>
Kasalardan iyi oldu canım, bu şekilde daha iyi.
Değil mi? Aynen, çok güzel oldu. Artan tohumlarımızı ne yapıyoruz? Yine buzdolabımıza, derin dondurucumuza saklıyoruz. Gelecek yıl Allah nasip ederse, Allah kaza bela vermezse yine işimize yarar çünkü.
Yine ekeriz canım.
Değil mi?
Aynen.
Buzdolap derin dondurucuda saklayınca hiçbir şey olmuyor. Ben bunları ektim ya. Şimdi onları ayrı koymak istiyorum. Karışmasın diğerleriyle. Ay açamadım ya. Elim ıslandı ya.
Ver açayım canım.
Ha, tamam. Açtım.
Bunlar ekildi. Ben yaşlıyım, unuturum, unutursam sen unutma.
Evet.
Sesim yetmiyor. Adam gerçek beni yaşlandırdı sanıyor ya.
Evet.
<laughs> Espri yapıyorum canlarım. Eşimle böyle arada bir takılırız birbirimize. Evet, şöyle yakından da göstereyim mi? Evet canlar, şöyle göstereyim. Bakın aynen hediye paketi gibi oldu ama bu da benim kendim fikrimce sera yöntemi.
Kendi yöntemi.
<laughs> Aynen. Havalar ısınınca tabii biraz da çıkmaya başlarsa üstlerini açarım. Tabii bunları arada bir açıp üşenmeden açıp sulamak lazım arkadaşlar, unutmayalım. Böyle gördüğünüz gibi bu yıl kendi kendime dedim ya arkadaşlar, baştan da söylediğim gibi az ekmeyi düşünüyorum tohumlarımı. İnşallah bahçeye yaz yapmayı düşünüyorum ama hiç sanmıyorum, kendimi tutamayacağım biliyorsunuz. Beni tanıyanlar biliyordur. Evet. Böyle indirdik. Şimdi ben sana bir görev vereceğim. Sen onu yapacaksın. Ben de buraları temizleyeceğim.
Evet canım. Aynen.
Bunları alıyorsun. Balkonumuzdaki küçük masa var ya, plastik.
Evet.
Onun üstüne diziyorsun güzelce. Duvarın kenarına çek ki rüzgar çok vurmasın. Bakarız sonra. Eğer yani soğuk alacaklarsa üstüne büyük bir poşet atarız. Almazlar sanırım ya.
Evet. Zaten poşet içerisinde ya.
Değil mi?
Aynen.
Sen bence yavaş yavaş bunları götür canım. Ben de buraya videomuzu kapatalım mı artık? Yani yeter. Sen götürünce ben de buraları temizleyeyim.
Yeter. Evet. Tamam canım.
İşimiz bitsin. <laughs> Canlarım benim. Yine bugün çok konuştum. Uzun zamandır video atamıyordum. İçimi döktüm biraz. Evet canlar. Gördüğünüz gibi tohumlarımızı ektik güzelce. İnşallah bunlar yavaş yavaş çıkmaya başladığı zaman sizinle yine paylaşacağım canlarım benim. Dediğim gibi yeter ki içinizde istek olsun. Nerede olursa olsun ekersiniz. Bakın ben mutfağımda ektim şu an ve göreceğiz ne güzel olacaklar. Evet canlarım, bugünlük bu kadar diyelim. Tohumlarımızı ektik. Evet canlarım, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Hoşça kalın, diğer videolarımızda görüşürüz.
Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.